Öyle bir an geldi ki kan aktı al al toprağa. Dönmek yok, kal denildi. Kaldılar. Kalk denildi, kalktılar. Kaçanlarla kalanlar bir olur mu? Çanaklarda şehadet şerbeti kana kana içtiler. Ana dedi kınalı kuzular. Bu kale geçilmez. Bu kale son kale. Bu kale Çanakkale.
18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü'nde sizlerle birlikte olmaktan onur duyuyoruz. Çanakkale öyle bir mücadeledir ki asırlardır yorgun düşmüş bir milletin varlığını, bağımsızlığını devam ettirme savaşıdır. Kadın, erkek, yaşlı, çocuk demeden birçok insanımız bu savaşta bir şekilde rol almış, vatanını canı pahasına savunmuştur. Tarihe altın harflerle kazıdığımız Çanakkale geçilmez sözün üzerinden tam 108 yıl geçmiştir. Bize bu sözü gururla söyleten Mustafa Kemal Atatürk'ün ve atalarımızın izinde olan eğitimciler ve gençler olarak yorulmamayı, yılmamayı ve her daim özgürlüğümüzün peşinde koşmayı onlardan öğrendik. Selam olsun Çanakkale şehitlerine, selam olsun Çanakkale gazilerine, selam olsun ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum diyen Mustafa Kemal'e, selam olsun Çanakkale şehitlerinin açtığı bu yolda bayrağı devralıp yürüyen gençlerimize.
18'indeyiz Mart'ın. Kendine gel biraz. Pek tekin değildir Çanakkale'nin suyu. Geçilmez bu boğaz. Geçilemez. Bizi ne topun yıldırır ne kurşunun. Çünkü artık başladı cengemiz. Er meydanında bulunmaz dengimiz. Sen misin Mustafa Kemal'im ileri diyen? İşte o an fırladık siperden. Yanıyor bugün anafartalar yanıyor. Dağlar yanıyor. Denizler yanıyor. Düşman zırhları batıyor. Türk'üm. Muzaffer olarak doğmuşuz bir kere. Bir avuç toprak uğruna kimimiz şehit oluruz, kimimiz gazi. Hiç değişmez bu yazı. Dünyada her yer geçilir, belki geçilmez. Lakin Çanakkale Boğazı geçilemez. Bağımsızlığımız için ya istiklal ya ölüm. Ya istiklal ya ölüm!
Düşman ordusu Çanakkale'yi geçmek istedi. Kahraman Mustafa Kemal ve kahraman askerlerimiz buna izin vermedi. Mermilerin havada çarpıştığı, 250 binden fazla şehit verdiğimiz Çanakkale'de 100 bin öğrenci vatan için göğsünü siper etti. Şehit oldu. Konya Lisesi, Kayseri Lisesi, Galatasaray Lisesi o yıl mezun veremedi. Vatan için savaşmaya giden öğrenciler bir daha geri dönemedi. Hepsinin ruhları şad olsun.